Evet, sorular çözmeye devam ediyoruz. X cismi, Y cismi. Bu iki kilogram. Bu da üç kilogram. Şurada sürtünme var. Sürtünme katsayısı sıfır virgül üç. Adam bize diyor ki sistem, önce sürtünmesiz çözelim. Bir de sonra sürtünmeli çözelim. Bakalım ne değişecek. Sistem serbest bırakılıyor. İpteki gerilme ne olur diye bize soruyor adam. Tamam. Sürtünme yok. Sonra sürtünmelisini çözeceğim bunu. Tamam. Şimdi bu sistem serbest bırakıldığında buradan bunun ağırlığı M G, kütlesi üç, G de on olunca ağırlığı otuz Newton olur. Bunun ağırlığı otuz Newton sistemi çekiyor. O zaman ben gideyim sistem için ivmeyi bulayım. Nasıl bulacağım? F net eşittir M toplam çarpı A. Bunun ağırlığı bir işe yaramıyor mu hocam? Var bunun ağırlığı da. Bunun ağırlığı da iki çarpı ondan yirmi Newton. Ama sistemde sürtünme yoksa, ki yok. Sürtünme yok. E o zaman bu yirmi Newton boşa bastırıyor burada ya. Hareket ettirmeye de çalışmıyor. Olsaydı sürtünme yirmi Newton sürtünmeyi sağlayacaktı. Ama sürtünme yoksa bunun hiçbir görevi yok. Hareketi sağlayan sadece şunun ağırlığı otuz. F net otuz. M toplam iki artı üç çarpı A sistem otuz bölü beş, o da eşittir altı. A sistem altı metre bölü saniye kare. Bulduk. Şimdi ivmeyi niye bulduk? İp gerilmesini bulabilmek için. Niye ya? Bak arkadaşım, sen bu ipte ip gerilmeyi arıyorsan ipin kimi çektiğine bak. İp X'i çekiyor. Git X için yaz. Ne yazacaksın? F net eşittir M A. X'e etki eden tek bir tane kuvvet var. O da şu ipin gerilmesi. İpteki gerilme T. Başka da bir şey yok. Eşittir. Kütlesi iki kilogram, ivme altı. O zaman T eşittir on iki Newton buluruz. Bu soruyu bir de sürtünmeli çözelim. İlk başta sürtünmeli çözecektim. Vazgeçtim. Şimdi sürtünmeli çözüyorum.
X cismi iki kilogram, Y cismi üç kilogram. Burada sürtünme var. Sürtünme katsayısı sıfır virgül üç. Biz de diyoruz ki sistem serbest bırakılıyor. İpteki T gerilmesi nedir diye soruyoruz. Tamam. Burada tek bir farkı var. Sürtünmenin olması. Bu soruda sürtünme var. Hemen buradan aşağı doğru ağırlığı otuz Newton yazayım. Direkt otuz Newton yazabilir misiniz? Yoksa neyse üç çarpı ondan yazayım. Bunun ağırlığı M G üç çarpı ondan otuz Newton ağırlığı oluyor. Buradan otuz Newton bunu çekince geriye doğru bir sürtünme kuvveti oluşuyor. O sürtünme kuvvetinin değerini de şu kenarda bulup yerine yazayım. Sürtünme kuvvetini buluyorum. Şurada bulayım. Sürtünme kuvveti K N. K N yerine ne yazacağız? E bunun ağırlığı işte. Ağırlığı bunun aşağı doğru etki yapıyor. Tepki kuvveti de ağırlığa eşit. Tamam mı? Ağırlık etki yapıyor. Tepki kuvveti de N. N yerine M G yazdım. K verilmiş sıfır virgül üç. Kütle biliniyor. iki kilogram. G zaten on. Buradan da ne çıkar? sıfır virgül üç çarpı yirmiden altı Newton çıkar. Sürtünmeyi bulduk. Artık yerine yazalım. Sürtünme altı Newton. otuz Newton altı Newton'dan büyük. O zaman sistem bu tarafa doğru hareket eder. Sistem bu tarafa doğru hareket ediyor. Hemen gidiyorum. Sistem için F net eşittir M toplam çarpı A yazıyorum ve ivmeyi buluyorum. Hemen bulayım. Hareket yönünde otuz. Hareket yönündeki kuvvetler artı alınıyordu. Harekete zıt yöndekiler eksi alınıyordu. Hareket yönündeki otuzu artı aldım. Harekete zıt yöndeki sürtünme altı Newton'da eksi aldım. Kütle, toplam kütle iki artı üç çarpı A sistem yirmi dört bölü beş A sistem yirmi dört bölü beş e, A sistem dört virgül sekiz metre bölü Saniye kare çıktı. İvme biraz önce altı çıkmıştı. Şimdi dört virgül sekiz çıktı. Sürtünme olunca zaten net kuvvet azaldığı için ivme azalır. Normal. Ne arıyorduk biz ya? İpteki gerilmeyi arıyoruz. İpteki gerilmeyi arıyorsan git kimi çekiyor bu ip? X'e. E o zaman X için düşün. X için yaz F net eşittir M A. X'e etki eden bu sefer iki kuvvet var. Biraz önce sadece T vardı sürtünme yokken. Şimdi iki tane var. Hem T var hem sürtünme var. Bir hareket yönünde, bir de harekete zıt yönde olduğu için eksi aldım. Sürtünme kütle iki, ivme dört virgül sekiz. iki ile dört virgül sekizi çarparsanız burası dokuz virgül altı olur. Eksi altıyı da diğer tarafa atarsanız artı altı olarak geçer. T de buradan on beş virgül altı Newton çıkar. Biraz önce sürtünme yokken ip gerilmesi ne çıkmıştı? on iki. Şimdi sürtünme olunca on beş virgül altı çıktı sayın arkadaşlar. Sürtünme yokken böyle, sürtünme varken böyle davranıyorsunuz. <clears throat> Bir de şöyle bir soru çözelim. Başka bir soru daha. X cismi var, Y cismi var. Bu yedi kilogram, bu da üç kilogram. Ee, şu ipte bir gerilme var, T. Diyor ki adam, sistem serbest bırakılıyor. T ip gerilmesi nedir diye soruyor. Sürtünme falan yok. Makara sürtünmesi yok. Şimdi buradan aşağı doğru bunun ağırlığı var. yetmiş Newton. yedi kütle. Yer çekimi ivmesi on. yedi çarpı ondan yetmiş Newton buluyoruz. Aha bulduk bunun ağırlığını. yetmiş Newton. Bunun ağırlığını da bulayım.
üç kütle, G de on yerçekim ivmesi. Buradan da bunun ağırlığı otuz Newton. yetmiş otuzdan büyük. yetmiş otuzdan büyük. Yani otuz da bu çekiyor, yetmiş de bu çekiyor. yetmiş otuzu yener. Sistem bu tarafa doğru hareket eder. Hareket yönü bu tarafa doğru. O zaman ben sistemin ivmesini bulayım. Sistem için ne yazayım? F net eşittir M toplam çarpı A. Hareket yönünde hareket yönünde yetmiş var. Harekete zıt yönde otuz var. O yüzden eksi otuz. Toplam kütle yedi artı üç çarpı A sistem. A S, A sistem. kırk eşittir on çarpı A sistem. Buradan sıfırlar sadeleşir. A sistem dört metre bölü saniye kare çıkar. Sistemin ivmesi dört çıkıyorsa parçalarının ivmesi de dörttür. Yani sen sistemin ivmesini bulduğunda X'in de Y'nin de ivmesini buldun. Yani X dört ivmeyle aşağı doğru hızlanıyor. Y de dört ivmeyle yukarı doğru hızlanıyor. Bunu anladık. Şöyle hareket ediyorlar bunlar. Ben ne arıyordum? T'yi arıyordum. T'yi arıyorsan gidip Y cismini düşünebilirsin. Çünkü bu ip Y'yi yukarı doğru çekiyor. Ama aslında şöyle bir şey de var ha. Aynı ipte aynı gerilme olur. Bak bu ip makaranın etrafından dolanıp böyle düşüyor. O zaman aynı ip lan bu. Bu da T. Bu T ise bu da T. Çünkü aynı ipte aynı gerilme olur. İstersen sen X'i düşünerek de ip gerilmesi bulabilirsin. Yok ben X değil Y'yi düşüneceğim diyorsan nasıl bulacağını göstereyim sana bak. Aa, bu cismi düşün. Yani Y'yi. Y için yaz. F net eşittir M A. Bulursun ipteki gerilmeyi. Y cismi yukarı doğru hareket ediyor. Yukarı doğru hareket ediyorsa ip gerilmesi hareket yönündedir. Ama otuzluk bunun ağırlığı, otuz Newton bunun ağırlığı harekete zıt yöndedir. O yüzden T eksi otuz. Kütlesi üç kilogram, ivmesi bak bulmuşuz dört. Burası on iki yapar. otuz da diğer taraftan gelecek. Eksi otuz diğer tarafa artı otuz olarak geçti. T de buradan kırk iki Newton çıktı. Ben kırk iki Newton'u buldum. E doğru buldum. İstiyorsan bunu sen X'i düşünerek de yapabilirsin. İstiyorsan sana oradan da göstereyim. X'i düşünerek kırk iki Newton nasıl buluyoruz göstereyim.
X için yazıyorum. Ne yazacağım? F net eşittir M A. X aşağı doğru hareket ediyor. Hareket yönündeki ağırlık yetmişe artı aldım. Harekete zıt yöndeki X aşağı doğru hareket ederken yetmiş bunu çekiyor. İp de engellemeye çalışıyor aslında. O yüzden T'yi eksi aldım. Kütlesi yedi kilogram, ivmesi hem X'in hem Y'nin dört. Burası yetmiş eksi T eşittir dört kere yedi yirmi sekiz. yetmiş eksi yirmi sekiz ne yapar? Gene kırk iki yapar. T'yi buraya at. İster X'i düşünerek bul, ister Y'yi düşünerek bul. İp gerilmesi tabii ki iki durumda da kırk iki Newton bulacaksın. Tamam mı? Bir tane daha çözelim bundan. Şöyle bir soru daha. altı kilogram X cismi, dört kilogram Y cismi. Gene bize şu ipteki gerilmeyi soruyor. Sistem serbest bırakılıyor. T eşittir soru işareti. Tamam. Aynı soru. Sadece sayıları azıcık değiştirdim. Çok da değiştirmedim. Hemen bunun ağırlığı altı çarpı ondan altmış Newton. Bunun ağırlığı da dört çarpı ondan kırk Newton buldum. altmış kırktan büyük. O zaman dedim altmış kırkı yener. Sistem bu tarafa doğru hareket eder. Şöyle X aşağı Y yukarı hareket eder. Gideyim sistem için ivmeyi bulayım. Sistem için yazıyorum. F net eşittir M toplam çarpı A. Hareket yönünde altmış var. Harekete zıt yönde kırk var. Toplam kütle altı artı dört çarpı A sistem. Burası yirmi. Burası on çarpı A sistem. A sistem buradan iki metre bölü saniye kare çıktı. Sistemin ivmesini bulduk. Artık ip gerilmesini şu Y'yi düşünerek bulalım.
F net eşittir M A. Y cismi yukarı doğru gidiyor. O zaman hareket yönündeki T'yi artı aldım. Harekete zıt yöndeki kırkı eksi aldım. Kütle dört, ivme iki. T eşittir sekiz artı kırktan T eşittir kırk sekiz Newton bulunuyor. Biraz önce ip gerilmesini kaç bulduk? kırk iki Newton. Şimdi kaç bulduk? kırk sekiz Newton. Ben bu cismi değil de diğer cismi düşünerek bulabilir miydim? Evet, bulabilirdim. Yani aslında bunu kırk iki bulunca şunu yapmanın gereği yoktur. Şunu kırk sekiz bulunca şunu yapmanın da gereği yok ama öğrenesiniz diye yapıyorum. Aynı ipte aynı gerilme olur. T. Ben gideyim X için yazayım. X'i düşünerek yazayım. F net eşittir M A. X aşağı doğru hareket ediyor. altmış hareket yönünde. T hareket zıt yönünde. Kütle altı, ivme iki. Burası on iki yapar. altmış eksi on iki olur. T de diğer tarafa artı olarak geçer. altmıştan on iki çıkarırsan gene kırk sekiz Newton bulursun. Birinden bulunca diğerini yapmaya gerek yok. X'ten bulsaydım da bunu yapmaya gerek yoktu. Ama ikisini de öğrettim. Nasıl bulunduğunu artık biliyorsunuz inşallah.